Evet arkadaşlar, güne gider gibi nasıl günde poğaça ve kısır çay yapılırsa ben de bu şekilde bugün böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi. Eğer yapmak isterseniz ben tarifi aşağı linki ekleyeceğim. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü abonelik parasızdır. Şimdiden herkese mutlu pazarlar. İyi günler. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber poğaça yapalım. Size malzemeleri söyleyeyim. Şurada ben üç su bardağı un eledim. Burada bir kabartma tozu, yarım çay bardağı kuru maya ve iki yumurta sarısı, bunu üstüne süreceğim. Yumurta beyazını, iki yumurta beyazını böyle kabıma koydum. Şurada iki yüz mililitre su bardağım var. İçinde pudra şekeri var. iki yüz mililitre sıvı yağ var. Şurada bir parmak eksik iki yüz elli mililitre bardağımla e, şey var. Unun un tozu var. Un tozu demişim. Patates tozu var. Şurada peynir altı suyu var. Ilık yaptım ve bir e, tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Şimdi öncelikle malzememize yumurta beyazımı şuraya koydum. Sizi buraya alayım daha detaylı görmeniz için. Öncelikle sıvılardan başlayalım. Yumurta beyazımızı koyduk. Ardından sıvı yağ, daha sonra mayayı en son şeye koyacağım, kabartma tozunu. Sonra pudra şekerimi ekliyorum. Onu da ekledik. Ben önce yarısını dökeceğim. Ondan sonra yarısını dökeceğim. Önce biraz karıştıralım. Önce güzelce bunları karıştıralım.
Ardından diğerinin hepsini ekliyorum. Evet. Daha sonra burada gördüğünüz bir kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı kuru maya, onu da ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen kabarmaya başladı. Kabartma tozu. Bir tatlı kaşığı ve yarım. Tuzumuzu da ekledikten sonra arkadaşlar, şimdi unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Önce yarısını, daha sonra patates püresi. Siz bunu e, patates haşlayıp o güzel püre yapıp içine, o, içine koyabilirsiniz. O da iyi olur. Ama bu kolaylık oluyor. Önce böyle bir tahta kaşıkla veya da başka bir şeyle önce bir iyice karıştıralım. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bunu karıştırayım. Ondan sonra toplamda ne kadar un koyduğumu e, info box'a hepsini yazarım. Şimdi buna bir yarım bardak daha eklemek istiyorum. Ama en sonunda bittikten sonra yazarım ne kadar eklediğimi. Birazdan tekrar gösteririm. Böyle güzel yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi en son böyle yaklaşık bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve hamuru toparlayacağım. Ondan sonra arkadaşlar bunu dinlendireceğim. Yaklaşık ben kırk beş yaklaşık bir saat hamur mayası yaparım. İyice kabardıktan sonra ondan sonra formunu verip içine istediğiniz malzemeyi yahut da boş da yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar poğaçamızı yapacağız. Bakın kulak memesi yumuşaklığında derler. Ve bu şekilde hamurumu kapatayım ve dinlensin. Şimdi üstüne böyle folyo geçirip arkadaşlarım hava almaması için üstüne de böyle kapatmak için Bez örtmek istiyorum. Ve dinlensin. Selam arkadaşlar. Şimdi hamurumuz güzelce mayalandı. Gördüğünüz gibi mayası gelmiş. Burada göstereyim. Kaşar peynirim var. Burada beyaz peynir var. Maydanoz ekliyorum. Bahçemizin taze yeşil soğanı, onu da ekliyorum. Karabiber, pul biberi, kırmızı biber, onu da ekliyorum. Ben tuz eklemiyorum çünkü arkadaşlar peynirin kendi tuzu var. O yüzden tuzlu olmasını beklemiyorum. Ve poğaçalarımızın üstüne şöyle iki yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı süt. Onu da iyice karıştırdım. Onu da en son üstüne süreceğim. Şimdi hamurumuzu güzel bezeler yapalım ve içlerini dolduralım ve başlayalım. Peynirimizi, baharatı, maydanozu güzelce önce karıştırmakla başlayalım. İyice karıştıralım. Ben bunun içine yağ koymuyorum çünkü hamurun içerisinde yeterince yağ koymuştum. Ve bu şekilde hazırladık iç malzemesini, iç harcımızı. Şimdi hamurlarımızın içine koymaya başlayalım. Elimizle açtığımız bezemizin içine, hamurumuzun içine şöyle bir yemek kaşığı harcımızdan koyalım. Sonra böyle tepsimize yerleştirelim. Şimdi başka bir teknik göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle açtınız hamurunuzu, pizza ruletiyle böyle geçirin. Daha sonra peynirinizden ekleyin. Arkadaşlar poğaçalarımızı bitirdik. Kalan hamuru da böyle değerlendirmek istiyorum. Şöyle Kesip içine çikolata sürmek istiyorum. Hamurumuzu açtık. Bu şekilde böyle keselim. Devamında gösteririm. Şimdi hamurumuzu sekiz parçaya böl-, böldük. İçine böyle bu şekilde çikolata süreceğim. Hepsini aynı şekilde. Ve hepsini bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini yaptık. Şimdi yağlamış olduğum tepsiye böyle yerleştiriyorum ve tepsi mayası yapacağım. Şimdi böyle yumurta sarısı ve biraz sütle karıştırdığım poğaçalarıma sürüyorum. Üstüne biraz çörek otu böyle dökelim. Bu şekilde hepsine eşit şekilde dökelim. İsterseniz susam, isterseniz e, artık dilediğiniz ne olursa artık. Hepsi güzel yakışır. Benim elimde şu anda susam yok. Ama sarı haşhaşım var. O da çok güzel yakışır. Diğer tepsimizi aynı şekilde yumurta sarılarını sürüyoruz. Ve üstü nar gibi kızarıncaya kadar fırında pişirelim. Arkadaşlar buna da ayrı böyle çay tohumları var. Bunu da bununla dökmek istiyorum. Buna dökmek istiyorum. Bu da çok sağlıklı. Denemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Özür dilerim. İsterseniz bunu e, şeklerinize de koyabilirsiniz. Süt ve meyveyle. Çok güzel oluyor.
Şimdi doğru fırına. Arkadaşlar bunlar da değişik şekilde ben bunları katladım. Katmer şeklinde katladım. Ama içi aynı peynir, aynı hamurdan istediğiniz şekli verebilirsiniz. Önemli olan tadıdır. Şekil ne olursa olsun önemli değil. Bunu da değişik katladım. Ortasına peynirlerinizi koyuyorsunuz. Ondan sonra zarf katlar gibi katlıyorsunuz. Katladığınız şekli en alta getiriyorsunuz. Ve bu şekilde devam edeyim. Arkadaşlar buna ben hepsini ekledim. Çay tohumu, sarı haşhaş ve şimdi de çörek otumu, birazcık da çörek otu dökmek istiyorum. Bunda üçü olsun istiyorum. Dediğim gibi susam çok güzel yakışıyor. Maalesef kalmamış, ben var biliyordum. Evet, bu şekil. Şimdi bunları doğru fırına sürelim arkadaşlar. Ee, sizin de denemenizi isterim. Böyle buraya kadar seyrettiyseniz, e, kapanış değil ama söylemek istiyorum. Eğer seyrettiğiniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ben çok yeniyim. İnşallah beni desteklersiniz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini hazırladım. Şimdi tepsi mayası e, olarak bekletiyorum. Bir tanesini ben fırına koydum. Bu şekilde bahçemde bunları böyle hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, birazdan bitmiş halini göstereceğim. Evet sevgili arkadaşlar, bakın bu şekilde poğaçalarımızın tepsiden çıktılar. Daha çok sıcak elime değdiremiyorum. Altını göstermek istiyorum size. Bakın. Çevir, çevirebilirsem gayet çok güzel pişmişler. yüz seksen derecede fanlı fırında pişirdim. Yaklaşık on beş yirmi dakika falan sürdü. Tabi her fırın ayarı değişiktir arkadaşlar. Yani bu ayar, verdiğim süre değişebilir. Çünkü her fırının ayarı ayrıdır. Bakın. Çok güzel. Çok bereketli. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim.
Evet, bu şekilde. Bakın mis gibi, nar gibi kızarmış arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Evet, bunlar da bu şekilde çıktı arkadaşlar. Bunu da göstermeden olmazdı. Bakın. Gayet güzel. İçinde beyaz peynir ve kaşar peyniri var. Evet arkadaşlar, güne gider gibi nasıl günde poğaça ve kısır çay yapılırsa ben de bu şekilde bugün böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi. Eğer yapmak isterseniz ben tarifi aşağı linki ekleyeceğim. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü abonelik parasızdır. Şimdiden herkese mutlu pazarlar. İyi günler.